Samimi Mutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine çok sevdiğimiz bir kardeşimiz Heçelistır uzun süredir bizden pizza tarifi istiyordu. Onun isteğiyle sizlere mükemmel bir pratik pizza tarifi yapmaya karar verdik. Özellikle evinizde çok fazla malzeme yoksa, hamur işiyle ilgilenmek istemiyorsanız, hızlı bir şekilde lavaş ekmeğiyle pizza yapmak istiyorsanız bu tarifimizi kesinlikle evinizde deneyin. Hadi bakalım tarifimiz başlasın. Öncelikle arkadaşlar tarifimiz iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamamızda tarifin içinde kullanacağımız sos malzemeleri var. Hemen malzemeleri sayıyorum. Şöyle yarım kaşık kadar biber salçası, yarım kaşık kadar domates salçası, sıvı yağ, isterseniz zeytinyağıyla da karıştırabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kadar tuz ve bir diş sarımsağı iyice dövüyorsunuz. Üzeri için ise sucuk, biraz biber, isteğe göre mantar veya domates. Ben burada mantar ve domates kullanmıyorum. Biraz da kaşar peyniri rendelenmiş halde. Şimdi hemen sosumuzu yaparak başlayalım. Sonrasında da işlemlerimiz gayet basit olacak. Şöyle bir kap içerisine bütün salçalarımızı aldık. İki tür salça var bunun içerisinde. Tabii benimki köy salçası olduğu için çok fazla kullanmadım. Siz kendi kafanıza göre kullanabilirsiniz. Biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Kekiğimi, isteğe göre kimyonumu, karabiberimi, tuzumu, sarımsağımı koyuyorum. Bunları hep beraber birbirine şöyle güzelce yediriyorsunuz arkadaşlar. İlk etapta salçamız sıvı yağın etkisiyle çok fazla açılmayacaktır. Bunun içerisine çok az bir miktarda su ilave ediyorum hemen. Suyumuzu da ilave ettikten sonra bütün karışımlarımızı şöyle güzelce yedirmeye çalışıyoruz. Hafif kıvamlı, ekmeğe sürülebilir güzel bir sos elde etmeniz gerekiyor. Tabii bu sosun olmazsa olmazı pizzalarda mutlaka kekiktir arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ben daha sonra isterseniz hamur işinden de pizza yapımını sizlerle paylaşabiliriz. Bu arada videomuzun altına sonraki tarifimizin ne olması gerektiğini ya da sizin istediğiniz aşçılıkla ilgili bir bilgi varsa onu yazabilirsiniz. Evet, sosumuz bu kadar basit. Şimdi bu sosumuzu alıyoruz arkadaşlar ve lavaşımızın içerisine güzel bir şekilde dağıtıyoruz. Lavaşın her tarafına değmesi gerekiyor. Bakın çok güzel bir rengi var. Gerçekten harika bir koku var şu anda evin içerisinde. Bu şekilde lavaşın tamamına bu sosumuzu yediriyoruz.
A few moments later.
Hemen üzerine şöyle çok fazla olmaması gerekiyor. Biraz kaşar rendeliyoruz. Çünkü bunun üzerine bir kat daha yapacağımız için. Kaşarı çok fazla yaparsanız iyi hava almadığından dolayı arkadaşlar istediğiniz gibi kızarmayabilir. O yüzden kaşar miktarını Çok fazla tutmuyoruz. Şöyle sadece üstteki katmanı tutacak kadar kaşarımızı yaptık. Kenar kısımlarına da dikkat edelim. Oralara biraz daha fazla koyabiliriz. Tabii çok seviyorsanız, peyniri daha fazla seviyorsanız kullanabilirsiniz ama abartmaya gerek yok. Hemen üzerine ikinci katımı da dengeli bir şekilde, düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Mümkünse üst katı alt kattan daha küçük olan ekmeklerden seçerseniz çok daha iyi olacaktır. Şimdi tekrar geriye kalan sosumu düzgün bir şekilde yediriyorum. Sosun tamamını yemesine dikkat edelim arkadaşlar. Bu arada sizler de kendi tariflerinizi, kendi yöntemlerinizi paylaşabilirsiniz. Videomuzun altına yorum atmayı unutmayın. İkinci katımızın da soslama işlemini tamamladık. Şimdi üzerinin malzemelerine geçiyoruz. Çok fazla aşırı bol olması o kadar da iyi bir şey değildir pizzada. Pizzanın güzel kızarmasına engel olur. Bunu da söyleyelim. İlerleyen günlerde short videolarda doğru pizza yapmanın tekniklerini de sizlerle paylaşacağız. Yani hava almasını, güzel kızarmasını engellemeyecek kadar, sadece şöyle birbirini yapıştıracak kadar peynirimi ilave ediyorum. Şöyle dengeli bir şekilde dağıtmaya özen gösteriyoruz. İsteğe göre domates, isteğe göre mantar ve diğer ürünlerden koyabilirsiniz. Ben şimdi hemen şöyle üzerine biraz yeşillik eklemeye çalışacağım. Şöyle biber koyuyorum. Köy biberi ben severim. Ve bunun aralarına arkadaşlar sucuklarımı koyuyorum. Böyle kaliteli bir sucuk seçerseniz her zaman güzel olur. Bir de bu sucuk parçaları vardı. Onları da küçük küçük doğramıştım. Onlardan da şöyle ortalara, sağa sola serpiştirebilirsiniz yine küçük sucuk parçaları. Çok lezzetli olur arkadaşlar. Pizzamız hazır. Şimdi fırının ızgara bölümüne atmanız gerekiyor. Onu da hemen göstereyim. Bu tip fırınlarda arkadaşlar fırının ızgara bölümü tek çizgi, üst çizgi. Fırının tek çizgi olan ızgara bölümüne atmanız gerekiyor ve yüz seksen iki yüz derecede çok fazla beklemeden kısa süre içerisinde pişecektir. Hadi bakalım fırına atalım. Arkadaşlar altı yedi dakika içerisinde pizzamız pişmesini tamamladı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten mükemmel bir pizza oldu. Siz de bu şekilde tarifinizi evinizde yapın ve mutfağınızda imparatorluğunuzu ilan edin. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızın altına yorum yaparak sıradaki yemek videomuzu ya da sıradaki aşçılıkla ilgili bilgi videomuzu sizler belirleyebilirsiniz. Bir başka yemek videosunda, bir başka çalışmada görüşmek üzere. Pratik pizza tarifimiz de bugünlük bu şekildeydi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.